Aşağıdaki şekilde bir kabın içine bir miktar sıvı konuluyor. Her gün bir önceki gün kap içerisinde bulunan sıvı miktarı kadar sıvı kaba ilave ediliyor. Yani arkadaşlar içinde bulunan kadar ilave ettiğimizde ne olacaktır? İki katına çıkmış olacaktır. Yani her gün bir önceki günün iki katına çıkmış oluyor. Bu şekilde kırkıncı gün sonunda kap tamamen sıvı ile doluyor. Arkadaşlar ne diyor bize? Kaçıncı gün sonunda kabın çeyreği sıvı ile e, dolmuştur? Burada çoğu arkadaşımız belki kırkı dörde bölüp e, çeyreği dörtte biri diye e, onuncu gün sonunda diye düşünmüş olabilir ama tabii doğru yanıtımız bu şekilde değil. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. kırkıncı gün tam dolu durumda. kırkıncı gün şöyle tam dolu. Bir önceki gün ne olacaktır arkadaşlar? Bu kırkıncı gün tam dolu. otuz dokuzuncu günde ne olacaktır? Yarısı dolu olacaktır. Neden? Çünkü diğer yarısı arkadaşlar ne oluyor? kırkıncı gün e, doldurulmuş oluyor. Bir gün sonra içindeki kadar ilave edildiği için, yani diğer e, anlamıyla iki katına çıktığı için arkadaşlar bir önceki gün nedir? Yarısı kadardır. Ondan bir önceki otuz sekizinci günde bu sefer otuz dokuzuncu günün yarısı kadardır. Yarısı şu kadar diyelim. Yarısının yarısı. Yani ne kadar yapıyor arkadaşlar? Çeyreği yapmış oluyor. O halde arkadaşlar doğru yanıtımız otuz sekizdir diyoruz. D seçeneğimizi işaretliyoruz.